Merhaba arkadaşlar. Rehberlik ve psikolojik danışmada ikinci dersimizle devam ediyoruz. Rehberliğin ilkeleriyle başlayacağız. Rehberliğin ilkeleriyle birlikte arkadaşlar diğer konularımızdan ilerlemeye devam edeceğiz. Rehberliğin ilkelerini tahtaya yazarak başlayalım isterseniz. İkinci dersimiz rehberliğin ilkeleriyle başlıyoruz. Rehberliğin ilkeleri, rehberliğin, rehberliğin ilkeleri mutlaka soru olarak karşımıza çıkıyor. Soru olarak karşımıza çıkıyor. Her zaman belirtmiş olduğumuz gibi çift yıldız çıkmış yine çıkacak soru grubudur diyoruz. Rehberliğin ilkelerine önemli itinayla dikkat etmekte çok büyük bir fayda var. Öncelikle ilkeler demiş olduğumuz boyut aslında evrensel bir boyuttur. Şöyle onu tanımlayarak ve ayırt ediciliğini yükselterek aslında evrensel bir boyuttur. Evrensel bir boyut. İlkeler demiş olduğumuz şey insana, zamana, mekana, duruma göre değişmez. Evrensel olduğunu bilerek bu konuya başlayalım. Rehberliğin ilkeleri demiş olduğumuz boyutta birinci öncelikle söyleyeceğimiz ifade birey seçme özgürlüğü hakkına sahiptir. Bu özellikle vurgu yapmaktır. Bireyin seçme özgürlüğü hakkına sahip olması rehberliğin ilkeleri anlamında arkadaşlar, insan ikinci olarak saygıya değer bir varlıktır diyoruz. Ee, rehberliğin özündeki e, şey bireyin kendini gerçekleştirmesidir biliyorsunuz. Ee, insanın da merkezde olması rehberliğin ilkelerinde şaşırtıcı olmasa gerek. Bir üçüncü madde olarak bakacak olursanız arkadaşlar, rehberlik hizmetlerinden yararlanmada kesinlikle zorlama yoktur diyoruz. Ee, zorlamanın olmamış olması zaten <clears throat> isteğe bağlı bir alınmayı ama herkese açık olduğunu bilmemiz gerekir rehberlik ve psikolojik danışmanın diyoruz. Zorlama ile herkese açık olmak bazen karıştırabilmektedir diyoruz. Rehberlik anlayışı öğrenciyi merkeze alan bir eğitim anlayışıdır diyoruz. Merkezde her zaman öğrenci vardır. Bunu çok iyi bilmemiz gerekir. Bunun yanında öğrencinin iyiliği için çevreye karşı yapılan rehberlik yardımını parantez açacak olursak müşavirlik dendiğini hepimiz bilmemiz gerekiyor İlk derslerimizde. Daha sonraki derslerimizde bu konuyu konuşacağız ve tamamlayacağız. Beşinci olarak söyleyeceğimiz kavramlardan bir tanesi de rehberlik hizmetleri ilgililerin işbirliğiyle yürütülmektedir. İlgililerin işbirliğiyle yürütme demiş olduğumuz kavram aslında şu olsa gerek. Yönetim, rehberlik dışındaki diğer sınıf öğretmenleri, rehberlik ve araştırma merkezleriyle ilgili arkadaşlar, rehberlik de okul rehberlik servisiyle ilgili görevliler, bunlar işbirliği içerisinde bu hizmeti sunmaktadırlar diyoruz. Altı olarak söyleyebileceğimiz bir diğer ilke ise öğrencilere e, verilen rehberlik hizmeti onları her yönüyle tanımayı içermelidir. Öğrencileri her yönüyle tanımanız gerekmektedir diyoruz. Rehberlik ve psikolojik danışmada öğrenciyi bir yönüyle tanıyamazsınız.
Rehberlik ve psikolojik danışmada kullanılan yöntem ve teknikler amaç değil, kesinlikle birer araçtır. Burada parantez içerisinde belirtmekte çok büyük bir fayda var. Soru olarak karşımıza çıkacak ifadelerden bir tanesidir. Onu belirtmekte ve ayraç şeklinde getirmekte fayda görüyorum. E, yedinci olarak belirteceğimiz madde ise arkadaşlar rehberlik hizmetlerinde gizlilik esastır. Gizliliğe vurgu rehberlik ve psikolojik danışmanın genellikle soru kalıplarının içerisinde bir tanesidir ve mutlaka soru kalıplarında bu vurgu kullanılmaktadır diyoruz. Şimdi soru kalıpları içerisinde bunun kullanılması demek yine geleceği anlamına gelmektedir. Rehberlik ve psikolojik danışmada gizlilik esastır. Belli bir ölçüye kadar. Hayatiyet içeren durumlar olduğu takdirde gizlilik demiş olduğumuz fenomen ortadan kalkabilecektir. Bu çocuğun uyuşturucu kullanmasından intihar eğilimi olmasına kadar devam eden bir süreçtir. Ama bütün bilgilerin hepsi okulda, yönetimle, rehberlik ve psikolojik danışmanlar tarafından öğrenciye ilişkin paylaşılmaz. Gizliliğin ortadan kalkacağı durumlar soru olarak karşımıza çıkabilir. Bu vurgudan sonra sekizinci özelliğimiz demiş olduğumuz özelliğimize bakalım isterseniz. Rehberlik tüm öğrencilere yönelik bir hizmettir. Rehberliğin tüm öğrencilere yönelik bir hizmet olması bunun herhangi bir şekilde sınıfsal veya farklı bir ayrım gerektirmediği anlamına gelmektedir ki bu önemli noktalardan bir tanesidir. Dokuzuncu olarak rehberlik uygulamaları her okulun amaç ve ihtiyaçlarına göre değişebilmektedir. Bir ilköğretimin okul ve amaç ihtiyacı ile bir ortaöğretimin okul amaç ihtiyacı birbirinden farklı olabilmektedir. Bu programın aslında daha esnek, okullara göre farklılaşması, çeşitlenmesi gerektiğinin bir ifadesidir diyoruz. Rehberlik ve psikolojik danışmada ilkelerden arkadaşlar onuncusu ise belirtecek ol- olacağımız onuncusu ise rehberlik hizmetleri planlı, programlı, örgütlenmiş bir biçimde, profesyonel bir düzeyde sunulmaktadır diyoruz. Planlıdır, programdır, örgütlenmiş ve profesyonel düzeyde sunulması rehberliğin bir ilkesidir. Ee, geriye baktığımızda saymış olduğumuz bütün ilkelerle birlikte arkadaşlar, ilkeler yine devam etmekte ve bu ilkeleri mutlaka çok iyi bilmek zorundayız. Bir vurguyla burayı arkadaşlar ayraç olarak belirtelim. on birincisinde ise arkadaşlar rehberliğin ilkelerinden rehberlik hayat boyu yararlanabilecek bir hizmettir. Aslında rehberliğin bir süreç olduğunu, başlangıç itibariyle hayat boyu bir süreç olduğunu bilmemiz gerekmektedir diyoruz. Rehberlik, rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinde bireysel farklara saygı esastır. Bireysel farklara saygı esastırın altını özellikle çizmekte fayda var ve bu soru olarak karşımıza çıkabilecektir. on üçte arkadaşlar rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri hem bireye hem de topluma karşı sorumlu olabilmektedir. Bireye sorumlu olmasının yanında topluma karşı da sorumluluğunu unutmamak lazım.
Rehberliğin ilkelerinde arkadaşlar on üçten sonra on dördüncü maddemizi söyleyecek olursak rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri eğitimin ayrılmaz bir parçasıdır. Eğitimin ayrılmaz bir parçası olduğuna ilişkin olarak veriyi biz öğrenci kişilik hizmetlerinden alabiliriz. Bir önceki dersimizde anlatmış olduğumuz boyuttan değerlendirecek olursanız çağdaş eğitim sistemi içerisinde üç tür arkadaşlar ne vardı? Durum vardı. Bunlar nedir? Yönetim, eğitim, öğretim yani parantez içerisinde. Biri de öğrenci kişilik hizmetleri. Öğrenci kişilik hizmetleri eğitimin ayrılmaz bir parçasıdır. Ayırdığınız zaman sanki işlevini yitirecek bir sistem gibidir. on beşte rehberlik ve rehberlik hizmetleri karşılıklı gönüllülük esasına dayalı bir hizmet anlayışıdır diyoruz ki bu sorular karşımıza çıkabilecek diğer şık ifadelerden bir tanesidir diyoruz. Şimdi rehberlik ve psikolojik danışmada e, rehberlikle ilgili ilkeleri bu şekilde bitirmiş oluyoruz. E, daha çok arkadaşlar edinmiş olduğumuz pratiklere bakacak olursanız rehberlik ve psikolojik danışmada ilkelerden hangisini daha çok unutuyorsanız onu daha çok öğrenmenizi tavsiye ederiz. K P S S'de genelde öğrencilerin şöyle bir kanısı, bilimsel olmayan bir kanı olmasına rağmen unutulan her şey her zaman çıkar teoremi diyebiliriz. Şimdi baktığımızda rehberlik ve e, psikolojik danışmayla ilgili olarak diğer bir konu alanı soru olarak çıkan ifadelerden bir tanesi tahtaya da yazmış olan rehberlikte yanlış inanışlar demiş olduğumuz boyut. Rehberlikteki yanlış inanışlar, rehberlik nedir, ne değildir bilmekle de ilgili aslında. Rehberlikteki yanlış anlayışlara şöyle bir bakalım. Tahtada başlığımızı atalım arkadaşlar. Şöyle silerek devam edelim. Rehberliğin ilkelerini bitirmiş olduk. Bunun da çift yıldızlık önemli bir soru grubu olduğunu belirttikten sonra rehberlikteki yanlış anlayışlara bakalım. Rehberlikte, rehberlikte yanlış anlayışlar, yanlış inanış, yanlış anlayış. Yanlış anlayışlar. Rehberliğe bakış açısı itibariyle arkadaşlar bir takım yanlış anlayışlar ve inanışlar vardır. Bunlar rehberlik ve psikolojik danışmada soru kalıbı olan son dönemde iki bin beş ve iki bin dokuz yılları arasında ifade edilen kavramlardan bir tanesiydi diyoruz. Burada çıkmış yine çıkacak soru grubu olduğunu belirtmemiz çok önemli olduğunu gösteriyor zaten. Şimdi rehberlikte yanlış anlayışlar dediğimizde şöyle bakalım isterseniz. Rehberlik ve psikolojik danışma süreci içerisinde yardım, bireye tek yönlü doğrudan doğruya yapılan bir yardım değildir. Bireye tek yönlü doğrudan doğruya yapılan bir yardım olmadığını bilmek bizim için aslında iki yönün, danışan ve danışman demiş olduğumuz iki fonksiyon olduğunu belirtmek anlamındadır. Bir diğer özellik rehberlikte yanlış anlayışlar, ikinci özelliğimiz arkadaşlar, psikolojik danışma ve rehberliğin temelinde bireye acımak, onu kayırmak, her sıkıntıya düştüğünde bireye kanat germek gibi bir anlayış söz konusu değildir. Genellikle rehberlikle ilgili yanlış anlayışlardan birisi de budur. Bireye e, Yardım etmek, kanat germek demiş olduğumuz sistem hiç değildir. Bunu da çok iyi bilmek lazım. Bir üçüncü maddeye bakacak olursanız arkadaşlar, psikolojik danışma ve rehberlik bireyin sadece duygusal yanıyla ilgilenmez. Rehberlik nedir ne değildir demiş olduğumuz boyutta bunları aslında kısmen konuşmuştuk. Ama burada da vurgulamak çok önemlidir diyoruz. Psikolojik danışma ve rehberlikte kullanılan tüm yöntem ve teknikler amaç değil, kesinlikle birer araçtır. Bu vurgunun altını belirtmekte çok büyük bir fayda var. Bazı rehber, e, rehberlik uygulamaları içerisinde görmüş olduğumuz durum şudur. Yöntem ve tekniklerin amaç olarak değerlendirilmesi söz konusu olmaktadır ki bu kesinlikle amaç değil, birer araçtır diyoruz. Beşinci olarak belirteceğimiz durumlardan bir tanesi rehberlik ve psikolojik danışma birey, e, bireyi e, bakımından düşünecek olursanız bir öğrenme ve ders değildir. Rehberliği biz ders olarak da bazen algılayabiliyoruz. Bu bir ders konusu olmamaktadır diyoruz. Bireyin gönüllülüğünü esas alan, bireyin ve bütün insanlara saygı duyularak yapılmış olan bir hizmettir diyoruz. Öğrenci kişilik hizmetleri içerisinde verilen bir durumdur diyoruz. Rehberlik ve psikolojik danışma kesinlikle bir disiplin görevi değildir ve yargılama yapmaz, ceza vermez diyoruz. Bu da bir diğer özelliğimiz, yani altıncı özelliğimiz diyebiliriz. Yedinci özelliğimize bakacak olursak rehberlik ve psikolojik danışma, rehberlik her türlü problemi hemen çözebilecek sihirli bir güce sahip bir durum değildir. Bu zaman içerisinde süreçle, profesyonel anlamda bir yardımla e, problemlerin çözümüne bireyin kendisine yardım etme sürecidir. Siz rehberlik ve psikolojik danışmada arkadaşlar bireye onun yerine yardım, onun yerine sorunu çözmek gibi bir yaklaşımla e, yardımda bulunmazsınız. Onun kendisinin donanımını arttırarak e, sorunu kendisinin çözmesini istersiniz. Rehberlik hizmetleri ile ilgili eğitim öğretim hizmetleri arasında bir takım farklılıklar da vardır. Şimdi buradan itibaren arkadaşlar rehberlik hizmetleri ve eğitim öğretim hizmetleri arasındaki farkları da e, görerek dersimiz devam ediyor. Şimdi burada bir öncekinde bahsetmiş olduğumuz konulardan bir tanesi rehberlikteki yanlış anlayışlar çift yıldızlık soru grubu iken aynı zamanda rehberlik hizmetleri, eğitim öğretim hizmetleri arasındaki farklar da çift yıldızlık soru grubudur. Yani bu bölüm de önemlidir. Şimdi bu başlığımızı siliyoruz ve rehberlikte eğitim öğretim hizmeti ile rehberlik arasındaki farklılıkları arkadaşlar bunları yazmaya başlayalım isterseniz. Rehberlik hizmetlerinde şöyle rehberlik, rehberlik ve eğitim öğretim. Eğitim öğretim hizmetleri arasındaki öğretim hizmetleri arasında bir takım farklılıklar vardır arkadaşlar. Bir takım farklılıklar.
Bu farklılıklar, hemen şöyle çift yıldızımızı koyalım. Soru olarak karşımıza çıkacak ifadelerdir. Lütfen bunu unutmayalım. Şimdi e, yöntem ve süreç açısından içermiş olduğu farklılıklara bakalım. Yöntem ve süreç açısından şöyle yöntem, yöntem ve süreç açısından farklılıklar. Bunları maddeler halinde belirterek gidelim isterseniz. Şimdi burayı da dikkatle dinlememiz gerekiyor. Bir, e, maddesel olarak gidecek olursak, bir, öğretim öğrencilerin bilişsel, rehberlik, duyusal yeteneklerinin geliştirilmesine yardımcı olur. İkinci maddede öğretim gruplara, rehberlik bireye yönelik bir yardım hizmetidir diyoruz. Bazı uygulamaları grupla da olsa özü genel itibariyle rehberliğin bireydir diyoruz. Bu da ikinci özellik. Bilinmesi gerekir, önemlidir. Üçüncü özellik, rehberlik bireyin iç dünyasına, öğretim bireyin dış dünyasına yönelik olarak verilen bir hizmettir diyebiliriz. Dördüncü özellik olarak e, rehberlik ve eğitim öğretim arasındaki farklılıklar içerisinde e, rehberlik bireyin gönüllü olarak katılımını gerektirmektedir. Öğretimde böyle bir gönüllülük söz konusu değildir. Zorunluluk söz konusudur. Hatta eğitim öğretim sistemine katılmadığınızda bir takım yasal yaptırımlar bile söz konusudur. Bunlara uymak zorunluluğunuz vardır. Beşinci madde olarak belirteceğimiz kavramlardan bir tanesi, öğretim konusu programla belirlidir. Rehberliğin konusu genel itibariyle bireyin gereksinimlerine göre belirlenmektedir diyoruz. Bireyin gereksinimleri rehberliğin arkadaşlar yönünü belirleyen durumlardan bir tanesidir. Altıncı olarak belirteceğimiz maddelerden bir tanesi de şu. Öğretimde not verilir, değerlendirilir. Bu değerlendirme sistemi uygulanır. Ama rehberlikte not yoktur. Değerlendirmede ölçüt tamamen bireydir diyoruz. Buradaki değerlendirme derken kesinlikle not verme şeklindeki bir değerlendirmeden bahsedemeyiz biz. Rehberlik ve psikolojik danışma sürecinde arkadaşlar eğitimde disiplin, ceza varken rehberlikte disiplin, ceza anlayışı söz konusu olamaz. Kaldı ki yüzyılımız içerisinde çağdaş eğitim sisteminin getirmiş olduğu boyutlara bakacak olursanız ceza bile genelde birinci türden ziyade, tür cezadan ziyade ikinci tür ceza kullanılması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Şimdi bunlar da sorular karşımıza çıkabilecek özelliklerdir. Rehberlik, eğitim, öğretim arasındaki ilişkiler arkadaşlar bu şekilde tamamlanmış ve tanımlanmış oluyor. Şimdi ülkemizde genel itibariyle bakacak olursanız tabii rehberliğin bir tarihsel açılımı, tarihsel olarak bir e, gelişimi söz konusudur. Rehberliğin ülkemizde tarihsel olarak gelişimi Şöyle kısaca bir gözden geçirelim isterseniz. Ee, Amerika süreci biliyorsunuz bin dokuz yüz sekiz Parsons'ın mesleki rehberlik süreciyle başlamıştır diyoruz. Mesleki rehberlik süreciyle başlayan bu durumda ülkemizdeki yansıması, ülkemizde ne zaman gelmiş, işte hangi tür çalışmalar sergilenmiş, bunları bilmekte çok büyük bir fa- e, fayda var. Rehberlik ve psikolojik danışmada çok büyük soru grubu olmamasına rağmen, yani frekans çok sık değil, çok fazla sorulmuyor. <clears throat> Ama bilmemiz gereken konulardan bir tanesidir. Ülkemizde rehberlik çalışmalarının tarihçesi dediğimizde ülkemizde eğitim çevrelerinde rehberlikten söz edilmeye başlanması İkinci Dünya Savaşı'nı izleyen yıllara rastlamaktadır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türk-Amerikan İşbirliği anlaşmalarıyla ilgili bazı Türk eğitimciler A B D'ye gönderilmiştir. A B D eğitimlerini tamamladıktan sonra Amerikalı uzmanlar ise Türk eğitim sistemini incelemeye Türkiye'ye gelmişlerdir. Amerikalı uzmanlar eğitim sistemine ilişkin bazı raporlar hazırlamıştır. Bunu hepimiz biliyoruz. İşte bunların içerisinde bir tanesi de John Dewey olarak belirteceğimiz eğitimcilerden bir tanesi. Güçlü bir eğitimcidir, bilişselci. Bir yıla yakın bir süre altı ilde deneme niteliğinde rehberlik hizmetleri düzenlenmiş. Bu illerde bir takım kurs, konferanslar düzenlenmiş. Bu sıralarda A B D'de eğitim gören eğitimciler yurda dönmeye başlamışlar. İşte rehberlik ve psikolojik danışmayla ilgili süreçleri tamamlamışlar. A B D'deki eğitmenlerimiz Türkiye'ye gelmiş, Türk, Türkiye'de çalışmalarını sürdüren, altı ilde çalışmalarını sürdüren Amerikalı uzmanlar da Amerika'ya dönmüşler. Bir takım tavsiye niteliğindeki kararlarla çalışmalarını tamamlamışlardır. İlk olarak arkadaşlar rehberlik ve psikolojik danışma ülke tarihçesini düşünecek olursanız bin dokuz yüz elli üç ve elli dört yılında Gazi Eğitim Enstitüsü Pedagoji ve Özel Eğitim bölümlerinde rehberlik bağımsız bir ders olarak programda yer almaya başlamasıyla gerçekleşmiştir diyoruz. bin dokuz yüz elli üç yılında eğitimde kullanılacak ölçme araçlarını geliştirmek üzere çok önemlidir, Talim Terbiye Dairesi'ne bağlı Test ve Araştırma Bürosu kurulmuştur. bin dokuz yüz elli üç. Burada yeni kurulmuş bir cumhuriyeti ve yirmi yıllık bir süreci düşünecek olursanız bu önemli bir durumdur diyoruz. bin dokuz yüz elli beş yılında ilk olarak Ankara'da Demirli Bahçe İlkokulu'nda, ki bu önemli, psikolojik servis merkezi açılmıştır. Hepiniz bilirsiniz Ankara'ya gittiğinizde e, Mamak e, ilçesine bağlı olan e, bir ilk e, okulumuzdur. Psikolojik servis bu şekilde kurularak daha sonraki yıllarda diğer illerde sayıları artarak açılmış olan bu merkezlerin günümüzdeki adını hepiniz biliyorsunuz. Rehberlik ve Araştırma Merkezleri. Rehberlik ve Araştırma Merkezleri kendi içerisinde zaten birer soru grubudur diyoruz. Bunları çok iyi bilmekte fayda var. Rehberlik ve Araştırma Merkezleri ile ilgili ileride bu konuyla ilgili dönük konuşmaları sergileyeceğiz.
bin dokuz yüz, diğer bir maddeden gidelim. bin dokuz yüz elli dokuz İstanbul ve İzmir'de RAM'lar açılmaya başlanmıştır arkadaşlar. bin dokuz yüz elli beş yani dört sene sonra RAM'ları artık görmeye başladık diyoruz. Psikolojik servis temel olduktan sonra. bin dokuz yüz altmış ikide ülkemizde rehberlik konusu ilk olarak yedinci Milli Eğitim Şurası'nda ele alınmıştır. Bu önemli bir vurgu. İsterseniz bunu altını çizerek zihnimize kaydetmekte çok büyük bir fayda var. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında programlarda iki saatin rehberliğe ayrılmasına karar verilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında da rehberlik programlarda iki saat rehberliğe ayrılmasına karar verilmesiyle rehberlikte aslında çok iyi bir yol alınmıştır diyebilirsiniz. bin dokuz yüz seksen bir P D R lisans programı açılmıştır diyoruz. bin dokuz yüz seksen bir P D R lisans programının açılmış olması bugünkü rehberlik ve psikolojik danışma öğretmenlerimizin yetişmesi anlamına gelmektedir ki bin dokuz yüz seksen üç yılı bin dokuz yüz seksen tarihinde iki bin dört yüz yirmi dokuz sayılı onayla Özel Eğitim Genel Müdürlüğü kurulmuştur. Bu önemli bir noktadır. yirmi yedi sıfır iki bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Daire Başkanlığı'na on üç on iki bin dokuz yüz seksen üç gün ve yüz yetmiş dokuz sayılı kanun hükmündeki kararname ile Özel Eğitim ve Rehberlik Dairesi Başkanlığı'na dönüştürülmüştür diyoruz. Özel Eğitim Rehberlik Dairesi Başkanlığı'na dönüştürüldükten sonra son hali itibariyle arkadaşlar telaffuz edebileceğimiz bizim rehberlik olarak bağlı olmuş olduğumuz <clears throat> e, Genel Müdürlük tam telaffuzuyla Özel Eğitim Rehberlik ve Danışma Hizmetleri Genel Müdürlüğü'dür diyoruz. Özel Eğitim Rehberlik, e, Reh, Eğitim Rehberlik ve Danışma Hizmetleri Genel Müdürlüğü arkadaşlar Ankara'da Genel Müdürlük olarak diğer genel müdürlükler içerisindedir. Ve bu da arkadaşlar hepimizin de bilmiş olduğu e, özel eğitim ve rehberliğin aslında bir bütün olarak değerlendirilmiş olmasıdır ki bu doğru bir anlayıştır diyoruz. Şimdi arkadaşlar e, rehberlik ve psikolojik danışma süreci içerisinde ülke geneli itibariyle arkadaşlar rehberlikte uygun bir şekilde çalışmalar okullarda devam etmektedir. Öğrencilerin genel yanılgılardan bir tanesi şudur. Öğrenciler genel itibariyle gündelik hayat ve uygulamalar ile soruları çözmeye çalışmaktadır ki bu aslında doğru olan şey değildir. Ee, bazen kitabi bilgiler ile, kitap üzerinde yazan konular ile e, kimi durumlar e, eşleşmeyebilmektedir. Bu gündelik hayat bilgilerimizde aslında sorulara bakmamamız gerektiği ki rehberlikte bazen çoğunlukla öyle olmaktadır, gerektiğini anlıyoruz diyoruz. Şimdi bununla birlikte rehberliğin ortaya çıkmasını gerektiren nedenler demiş olduğumuz boyut. Şimdi başa dönecek olursak arkadaşlar, bir sonraki derste göreceğimiz konulardan bir tanesi rehberliğin ortaya çıkmasını gerektiren nedenler. Aslında ilk etapta Amerika'da bin dokuz yüz sekiz ile Parsons'la başlayan bir durumdur rehberlik ve psikolojik danışmanın ortaya çıkması. Mesleklerin arkadaşlar çeşitlenmesiyle başlamış. Amerika'da işte bin dokuz yüz sekizde rehberliğin ortaya çıkması aslında tesadüf olmasa gerek. Birçok mesleki çeşitlenmeleri görüyoruz biz. Mesleki çeşitlenmeler içerisinde bireyler çok e, seçme konusunda e, karar veremeyen bir bireyler topluluğu. Bireylerin niteliklerini tanımak, mesleğin niteliğini tanımak, birey ve nite, mesleğin niteliğini birbiriyle eşleştirmek, rehberliğin ortaya çıkmasını gerektiren temel durumlardan bir tanesiydi ki Frank Persons Amerika'da bin dokuz yüz sekizde birlikte bir mesleki büro açarak bunu aslında başlatmış oluyor. Bunun tabii ki geçmiş yıllarında rehberliğin kendisi rehberlik olarak isim olarak belirtilmemiş olsa bile rehberlik birçok anlamda arkadaşlar yapılmıştır ama adı rehberlik değildir. Bugün itibariyle arkadaşlar mesleklerin çeşitlenmesi, hepimizin güncel hayatta bilmiş olduğumuz mesleklerin çok çeşitli olduğunu biliyoruz. Hala rehberliğe ihtiyaç olduğunu, rehberlikle ilgili gelişmelerin arkadaşlar mutlaka e, okul e, okul servisleriyle öğrencilerin bir bütün halinde yürütülmesi gerektiğini, rehberliğin öğrenci için öğrenciyi merkeze anla, alan bir anlayış olduğunu, rehberliğin öğrenciyi merkeze almakla birlikte gönül, gönüllülüğün esas olduğunu, gönüllülüğün kendisinin arkadaşlar bireyin çözümünde, sorunların çözümünde çok önemli olduğunu bilmek çok e, elzem durumlar teşkil etmektedir rehberlik ve psikolojik danışmada. E, bu aslında şu ana kadar belirtmiş olduğumuz ilk ders ve e, ikinci dersimizle birlikte e, belirtmiş olduğumuz durumlar rehberlikte genel itibariyle bir iki soruyu kapsayan konulardır. Ama genel giriş konularıdır bunlar. Rehberlik ve psikolojik danışma süreci içerisinde bu konuları bilmediğiniz takdirde bir sonraki konuları aslında bilmeniz çok da mümkün olmamaktadır diyoruz. Bu bağlamda bakacak olursak arkadaşlar, rehberlik ve psikolojik danışma süreci içerisinde bundan sonra bizim için diğer konular soru kalıpları itibariyle ayrıştırarak bahsedilecek konular. Bu konular içerisinde arkadaşlar kimisinin soru frekansı daha fazla, kimisinin daha az bir soru frekansını göreceğiz. Rehberlik ve psikolojik danışmada son dönemdeki popüler soru gruplarından bir tanesi de bireyin kendini tanımasıyla ilgili popüler soru sorulardır diyoruz. Bu sorularla ilgili diğer derslerimizde kendi, bireyin kendini tanıması demiş olduğumuz konudan bahsedilecek. O konuyla ilgili bir çıkarım yapacağız arkadaşlar. Rehberlikten tekrar söyleyecek olursak on altı ile on sekiz arasında soru gelmektedir ve bu da bizim için çok iyi bir soru bütünü haline gelmiş ve totalde bayağı bir soru etmektedir diyoruz. Bizim K P S S'de rehberlikle ilgili soruları rahatlıkla yapabilmemiz için şu ana kadar belirtmiş olduğumuz kavramları çok iyi bilmemiz gerekir. bin dokuz yüz seksen üç yılı bin dokuz yüz seksen tarihinde iki bin dört yüz yirmi dokuz sayılı onayla Özel Eğitim Genel Müdürlüğü'nün kurulmuş olması demek arkadaşlar. Bununla birlikte en son halini bilmek, Özel Eğitimin Rehberlik ve Danışma Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün kendisini de bilmek bizim için önemlidir. bin dokuz yüz seksen iki ülkemizde rehberlik konusundaki ilk, daha önce belirtmiş olduğum ilk olarak yedinci Milli Eğitim Şurası'nda rehberliğin ele alınmış olması bizim için önemli bir konudur. Diğer önemli konulardan bir tanesi bu dersimize ilişkin olarak bahsedeceğimiz bin dokuz yüz elli beş yılında ilk olarak rehberlik ve e, psikolojik danışma süreci içerisinde Demirli Bahçe İlkokulu'nda Ankara'da Psikolojik servis merkezinin açılmış olması bizim için önemlidir. Soru olarak hiç gelmemiş ifadelerden bir tanesi olmasına rağmen soru olarak gelebilecek güzel şık ifadelerden biridir. bin dokuz yüz elli dokuz yılında İstanbul ve İz-, e, İzmir'de RAM, e, RAM'ın da açılmış olması bilinmesi gereken temel kavramlardan bir tanesiydi. Şimdi arkadaşlar, e, bugünkü dersimizde bu şekilde e, bitirmiş olarak gelecek dersimizde rehberliğin ortaya çıkmasını gerektiren nedenlerden bahsedeceğiz. Rehberlikte ikinci dersimizde tamamlamış oluyoruz. Rehberlik ve psikolojik danışmada üçüncü dersimizde görüşmek üzere, esenlikler diliyorum.